Geç. Geç yavrum geç. Geç oğlum geç. Dur ben seni götüreyim. Lan dedim bu çöp sandım ilk başta. Ne yapıyorsun sen ya? Ne işin var burada? Hadi geç. Canım benim. Ne güzelsin sen ya. Yerim seni. Ah, hadi geç. Ezebilirler de buradan çok hızlı geçiyorlar. Çöp sanarlar da ezerlerdi. Kim hadi yolunu gözleyeceğim senin. Bu tarafa dönme sakın ha. Ezerler burada. Git ot ye hadi. Bekliyorum. İyi ezilmedi ya. Son anda ben gördüm bak, Allah kurtardı işte. Ben bir şey yapmadım. Allah kurtardı. Sadece vesile oldum kurtulmasına. Baksana abi araçlar ne kadar hızlı geliyor. Bir de abi araçlar, kedi köpek ölüsü buralarda dolu. Hele o sahil yolu üzerinde ana yolda her gün kedi köpek ölüsü görüyorum. Bunun ezilmemesi işten bile değil. Kafayı, <laughs> kafayı çıkarmış. Ya sen ne güzelsin ya. He? Baba nasıl saklanıyor bak. Nasıl saklanıyor? Bir avuç ya, bir avuç. İyicene seni özgürlüğüne kavuşturayım hadi. Sen niye saklanıyorsun ya? Şu yüzün tatlılığına, güzelliğine bak. Allah'ın yarattığı kul işte. Bu da bir kul. Bak bak bak. Su yok ki su verelim burada da. Hadi. Gir bakayım otlara. Hadi bakayım koçum benim.